Awıl menen qala, kóshe menen dala, seni izledim men, seni ǵana. Hey, awıl menen qala, galaktikada ma, tilegen izlemey tabıla ma? Sen joqsıń, joqsıń, tabalmadım seni, sen joqsıń, joqsıń, izlemeysiń meni, sen joqsıń, joqsıń, bar bolsań qaydasıń, sen kimsiń, júrsiń qayda? Almatıda joq, joq, Astanada joq, joq, seni izledim, úmit úzbedim. Aqtóbede joq, joq, Shımqalada joq, joq, seni izledim, úmit úzbedim.
Hemen geliyorum.
Сандық мейрамханасы, яғни бұл қазақтың ежелгі тағамдарын, сонымен қатар қазақтың жалпы дәстүрін ғұрыптауға және рухани жаңғыртуға арналған мейрамхана, сондай концепцияда құрылған мейрамхана.
Bu restoranın ismi Sandık.
Hı.
Sandık.
Sandık ismi, evet.
Sandık demek biliyor musunuz? Sandık demek şey.
Sandık.
Ha böyle evet. Var sandık.
Tamam.
Sandık. Bize eski Kazak şey yemekleri ama sadece yemek değil burası. Burada medeniyet, dil, yani medeniyet böyle şeyler yani kültür onlar da hepsini toplattı.
Medeniyet. Kültür.
Sadece yemek değil.
Ha.
Kültür hepsini topladı.
Kültürü tanıtıyor.
Ha, kültürünü tanıtıyor. Aha. Oldu mu?
Иә.
Aha. Бізге бешбармақ беріңіз, қазақ етін көрсін. Сосын ши қуырдақ дегенмен мынау балық.
Ши қуырдақ қараңыз, балық қуырдақ жылқының еті, ши қуырдақ қойдың еті, жүрегі, бауыры және ішек қарны.
Аха.
Şimdi normalde Kazaklar kalpak giymiyorlar mıydı? Bunu, bu kalpak mı?
Giyiyor böyle. Evet.
Bu
Сәлде, сәлде.
Selde diyor ona.
Devle Osmanlı'ya, Osmanlı şeyini.
Мына Орал, Орал
Ha.
Selde diyor ona bize.
Seldi.
Aha.
Бұл нені, бұндай сәлдені оңтүстік өңірде көбірек киген деп айтсам.
Ha, sadece güney tarafta, Kazakistan güney tarafı var ya, yani Almatı, Çimkent, Taraz, onlarda çok giyen bunu.
Ha. Anladım. Çok giyiyorlar onlar.
Ha, çok giyiyorlar evet.
Hmm.
Мына Әл Фараби, соларды көрсеңіз, осылар сәлде киіп тұр ғой.
Ha, Al Farabi tanıyor musunuz?
Al-Farabi.
Dünyanın ikinci, Farabi dünyanın ikinci öğretmencisi, nasıl?
Farabi.
Hocası.
Farabi biliyorum biliyorum. O mu giyiyormuş?
Farabi. O giyiyor o.
Ha.
Zamanında o giymiş.
Şimdi bunu ekmek diye mi geldi bu?
Evet, ekmekli.
Ama kokusu ve dokunuşu çok güzel. Bizim pişiye benziyor.
Bunu böyle, böyle koyun abi. Böyle böyle.
Bir de reçel.
Aha.
Böğürtlen reçeli. Bismillah.
Var var, kımız var abi.
Bu gelen de
Kımız var var var.
videoya tanıtayım istersen.
Hmm. Ha.
At sütü.
Böyle kaseden içiliyor. Çayı da, sütü de, her şeyi bu şekilde kaseden içiyorlar. At sütünü hayatımda ilk defa deneyeceğim. Bakalım.
Bismillah.
Bakalım nasıl bir şeymiş. Bismillahirrahmanirrahim. Çok ağır bir kokusu var. Cesaret edemiyorum midemi bulandıracak diye.
İçin için zorla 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 için abi. Zorla zorla için için abi. <laughs> İçin için zorla zorla için abi.
Bu ne lan?
İçin için zorla için abi.
Yok mu oğlum bu?
Çok güzel abi ya.
Oğlum çok ağır bu.
Beğeneceksiniz.
Çamaşır suyu gibi bir şey lan bu. Lan ekşi. Ekşi. Bu saf at sütü değil deme. At sütünü saf.
At sütü, at sütü. Saf.
Sadece.
Sadece at sütü.
Sadece.
Bal, mal hiçbir şey yok.
Attan bu kadar süt çıkar mı lan?
Biraz duran zaman böyle süt olacak. Abi çok güzel ya. Beğenirsiniz. 2-3 gün zorla içiyorsunuz. Ondan sonra sadece at sütü içeceksiniz.
Oğlum bünyeye dokunmasın.
Ha?
Bünye <laughs> dokunmasın bize. Alışık değiliz ya.
Çok güzel abi. Çok güzel.
Bu fermente olmuş. Fermente olmamış değil mi?
Yok.
Alkol olmamış.
At sütü ya. Bunu içiyorsunuz ya, yani beğenirsiniz ya, 1-2 gün sonra, 2-3 gün sonra tang, mang, çalat, ayran hiç içmeyeceksiniz abi. Sadece bunu içeceksiniz. Ben hiç içmedim.
Yani şey gibi böyle tarif edilmesi çok zor bir şey ya. Çok sıvı, ağır bir kokusu var. Tarif edilemez bir kokusu var. Hafif çamaşır suyumsu. Tadı da böyle bir şeyin ekşimişi gibi bir şeyin ama neyin?
Attan süt alınıyor ya.
He.
30 dakikadan sonra süt olmuyor, o kımız oluyor zaten.
Öyle mi?
30 dakikada içtin, içtin, içmedin kımız oluyor zaten. 20-30 dakika bitti.
O ne?
O kımız. Buraya at sütü.
Tam kımız denen şey at sütü zaten. Değil mi?
At sütü normal süt olacak. Böyle alınan zaman. 30 dakikadan sonra böyle olacak.
Tam onu hemen aldığın gibi mesela kaynatıyor musunuz at sütünü siz?
Hı, Kaynatmasa alkol olacak. O yüzden kaynatıyor onu.
Bu kaynamış hali mi?
Kaynatıyor tabii ki abi ya. O sorun yok yani. Onu kaynatıyor. Ondan sonra alkol hepsi gidiyor. Gradus gradus. Ondan sonra kımız oluyor normal kımız. Onu içiyor işte.
İçim bir hoş oluyor yani böyle bir.
Bunu ilk içen zaman mesela şu an eve gidiyoruz ya, o evde olan zaman geçse böyle çıksa her şey, o zaman mideniz iyi çalışırsın. Çıkmasa öyle şey normal yani günlük olsa o zaman şey midenizde problem var.
Yani lavaboya gidince, yani tuvalete gidince mide daha iyi mi çalışıyor?
Gidince böyle Evet, bu böyle çıkıyor ya, su gibi çıkıyor ya.
Daha ha
Su gibi çıksa kımızdan sonra o zaman mideniz iyi çalışırsın.
ha
Çıkmasa o zaman midenizde problem var sizin.
ha anladım. Kımız içtikten sonra tuvalete gittiğinde büyük tuvaletin mi?
Hı. Yani büyük büyük tuvaletinde mesela su gibi çıkıyor ya böyle.
Büyük tuvaletin su gibi çıkıyorsa midende bağırsaklarında problem yok.
Miden iyi çalışır o zaman. Çünkü bu her midendeki her sıkıntılar içerik mide var ya, hepsini bu şifa veriyor.
Hı,
Hepsini böyle çıkarıyor bu.
anladım.
Bu şey
Ama eğer katı çıkıyorsa o zaman midende veya bağırsaklarında problem var demek.
o zaman problem var. Ha.
İlginç.
İlk içen zaman o şey. Ama biz öğrendik zaten, çok içiyoruz.
Hı, alıştı.
Normal. Alıştı yani. Bu abi çok şifa ya. Benim bir şeyim oldu ya.
Yani çok ilginç bir sıvısı var ya.
Neydi onun adı? Kanser hastalığı var ya, kanser.
Kanser.
Kanser. En zor hastalık değil mi kanser diyor. Anladınız değil mi kanser?
<laughs> Oğlum bu ne lan?
Yok, anladınız değil mi kanser?
Kanser anladım. <coughs>
Öyle hasta olan insanlar bunu içiyor abi.
Allah Allah.
Böyle bundan şifa veriyor. Mide kanseri var ya, mide kanseri.
Ha, mide kanserine.
Mide kanserine sadece bu içiyor. Sadece kımız.
Boş mideyi.
Ha. Mesela Allah korusun ama birisi mide şey olsa, hastalığı olsa böyle şey şifa oluyor bundan.
Hmm. Bakır. Bakır işlemesi ama her şeye yani bütün ince detaylara özen göstermişler. Her şey yani. Ya bu
Bu navat biliyor musunuz abi? Bu navat.
nedir?
Bu navat.
Nedir o?
Çay içiyorsunuz ya, şeker koyuyorsunuz ya, o şeker gibi.
Evet.
Ama şekerin lüks bu, tamam mı?
Ha, şeker yani bu.
Bu her evde olmuyor. Şeker olur her evde ama bu sadece yani bu da şeker var.
Bu da şeker. Yani bizim Erzurumların kıtlaması gibi mi?
Ha.
Yani böyle ağzına koyuyor, üstüne çay içiyor.
Ha, evet.
Öyle mi bu?
Ama çay koyuyor bize.
Ha, bunu çaya koyuyor.
Çaya koyuyor böyle böyle eriyor sıcak çayla onu içiyor işte.
Eriyor mu? Şeker tadı gelmiyor.
O yavaş yavaş geliyor.
Hmm.
Sıcak çay geliyor ya, onu koyuyor böyle böyle karıştırıyor. Ondan sonra karıştırıyor.
Bu kristal ne? Bu
Navat diyor ona, navat.
navat.
Aha.
Yok, bu garson değilim diyorum, ben anlatamazdım size diyor. <laughs>
Çok güzel ama.
Teşekkürler, teşekkürler. Kazakistan şampanya.
Bu beş parmak abi.
Evet.
Beş parmak. Kazakistan'ın şeyi yani.
Beş parmak mı deniyor buna?
Yeni şey yemeği.
Hı.
Ne diyor yani? Yeni baş yemeği.
Kendi yemeği.
Baş yemeği.
Baş yemeği.
Baş yemeği.
Hı. En önemli yemeği.
He, bu at eti.
At eti.
Aha, at eti.
Adı neydi? Beş parmak.
Beş parmak. Ama normalde hamur.
Bu altındaki ne? Hamur. Patates.
Normalde he, evet.
Bunların hepsi at eti mi?
Bunlar at eti böyle.
Senin buradaki ne?
Bu kuurdak diyor ya, kuurdak.
O da mı at eti?
Bu yok, bu at eti değil ya. At eti, at eti.
At eti.
At eti, evet.
Heh, geliyor, gelsin bakalım.
Sındıracağız da.
Welcome.
Астарыңыз дәмді болсын. Жаңа кетіп қалдыңыздар сіздер, мен түсіндіре қояйын.
Evet, жаңа
Бірінші тағам бұл бізде қазақтың ең негізгі тағамы бешбармақ, яғни бешбармақ дегеніміз бес саусақ дегенді білдіреді.
Kazak yemeği. Evet. Nedir?
Bu ismi beş parmak.
Ha.
Kazak'ın yeni baş yemeği, tamam mı?
Baş yemeği. Hı.
Beş parmak şey anlatıyor. Beş şey var ya, ne diyor ona? Parmak var ya.
Ha.
Beş parmak ona sünnet var ya, İslam'da peygamberin sünneti var ya, şey elle yemek.
Ha. Hı. Elle yemek.
O yüzden Kazaklar bunu elle böyle elle yeninden dolayı beş parmak diyor.
Tamam. Elle yiyor. Tamam, anladım.
Сол үшін де бешбармақ деп аталады. Негізгі бұл тағамды жылқы етімен де, қой етімен де және сиыр етімен де дайындауға болады.
Bu beş parmakta at etiyle, inek etiyle ve de koy etiyle hazırlayabilirsiniz.
Ha.
Yiyebilirsiniz yani.
Мейрамханамызда жылқы етімен дайындаймыз.
Ama burada sadece yılkı etiyle hazırlıyor.
At eti yani.
At eti.
Hı hı.
Аха, ат еті. Мұнда жылқының үш түрлі еті бар. Ол қазысы, яғни былай түсіндіргенде колбаса деп айтамыз, былай жылқы етінен, және сүрленген еті және жылқының жаясы.
Hı. Aha. Hı hı. İyi, bana
Жая дегені мойын еті деп айтсаңыз болады, ең дәмді бөлігі.
Aa, bu hepsi at eti ama ayrı ayrı şey, yerlerden.
Hı.
Mesela bu şey gibi. E, ayrı bölgelere.
Ayrı bölgelere. Atın ha.
Atın.
Biri bacağı, biri sırtı.
Ha, evet.
Tamam. Beşi de ayrı ayrı mı?
Ha. Üçü ayrı ayrı. Bu ikisi, bu ikisi, bu ikisi.
Üçü ayrı. Ha, üç bölge var.
Evet, üç bölge.
Tamam.
Evet, üç bölge.
Келесі тағам ол бал қуырдақ тағамы. Бал қуырдақ.
Bal kurdak. Bal var ya.
Bal kurdak.
Ha, bal.
Бал қуырдақ. Мұнда бұл тағам негізі ең жақын қонақтарға берілетін болған, соның ішінде көршілерге берілетін болған.
Ha.
Hı.
Bu yemekte Kazaklar yeni yakın yakın akrabalarına şey ev arkadaşlarına veriyor normalde.
Ha.
Mesela misafir geliyor.
Özel misafirlere.
Özel misafirler yeni yakınlara bunu hazırlıyor onlar.
Anladım. Tamam.
Мына тағам бал қуырдақ деп аталады.
Hı hı.
Себебі мына жылқының етін қаймаққа қосып жесеңіз, балдай тәтті дәм береді.
Hı.
Сол үшін бал қуырдақ деп атаймыз.
Aa, bu kaymak işte.
Kaymak. Evet.
Kaymak biliyorsunuz, anlarsınız değil mi kaymak?
Evet, aynı.
Bunu mesela buna böyle koyuyorsunuz ya.
Evet.
Böyle yeseniz bal gibi tat veriyor.
Bal gibi tat veriyor.
Ha, ha.
Bu at eti değil mi?
At eti. No at mı?
Иә, жылқы еті.
Evet, at eti.
At eti ha.
At eti, evet.
Астарыңыз дәмді болсын.
Teşekkür.
O kadar.
Спасибо.
Bunu bir deyin abi. Yoksa bunu yiyeceksiniz.
Bu arada menüsünü de göstereyim. Çok tatlı bir menüsü var böyle. Bu tarafa da Kazakların tarihlerini basmışlar. Bu tarafa menüyü basmışlar. Hep yemek kültürüyle, Kazakların yemek kültürüyle ilgili tanıtımları varmış burada. Evet, şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu abi? Ha evet.
Elle yiyoruz değil mi?
Elle yiyorsunuz. Elle yiyebilirsiniz.
Burada şey o yani. Adap o, elle.
Evet.
At etinin tadına bakalım nasılmış. Bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl abi abi?
İlk yediğimde bir İzmir köfte izlenimi verdi bana. Ama yemeğe devam ettikçe İzmir köfte izleniminden çıktı. Bir ara kazeti gibi benzettim ama o da değil.
Bunu tadın abi. Buna bakın.
Yani biraz kazeti, biraz İzmir köfte, biraz pastırma karışımı bir tadı var gibi. Şimdi diğer bölgelerine bakalım şöyle.
Bu yılkının moyunu abi.
Boyun.
Boyun ha, boyun.
Hmm. Mesela diğerinden farklı. Burası beyti gibi sanki böyle. Ama değil tabii. Şu dışındaki yağ değil de daha çok böyle bir sinir gibi, bilemedim.
O içek abi işte.
Ha, içinden.
İçek var ya, böyle şeyler var ya bizim içekler.
Hı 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 hı.
Onu temizliyor.
Ha, bağırsak.
Onu he, bağırsak.
Ha, bağırsağın içine doldurup sonra dilimliyor bunu.
He, dolduruyor yeter. Yağları da koyuyor. Ve de bunları da koyuyor.
Ha, yağlarıyla etini koyuyor.
Ve de tuz, farklı farklı şeyleri de koyuyor ona.
Burası da bağırsak. Ha, anladım.
Karışıklığa göre.
Bakalım burası nasıl? Boyun.
Boyun abi. Jaya diyor buna. Bu kazı, bu jaya.
Hı. Yani Bunlar nasıl pişiriyorlar?
Normal şeyde pişiriyor. Kazanda.
<coughs> Suda mı pişiyor?
Suda pişiriyor.
Ciğerle et karışık gibi lezzeti. Böyle lif lif olmuyor. Dişlerin arasına girmiyor. Çok ilginç bir et. Bu neresi?
Bu normal et var ya.
Normal.
Normal et var ya. Ona tuz var ya tuz.
Gövdesi.
Tuz koyuyorsunuz yani yemekte tuz koyuyorsunuz ya.
Evet.
Tuzlu yapıyor bunu.
Ha, tuzda pişiriyor.
Evet, pişirmiyor. Normal et duruyor ya mesela. Kesin ya hatta aldın ya.
Hmm.
Ona tuz böyle böyle yakıyor.
Yakıyor.
Öyle duruyor. Ondan sonra pişiriyor.
Evet. Bu bayağı zor. Sakız gibi. Mesela bu boyun kısmı hemen ağızda dağılıyor çiğnerken. Bu da aynı şekilde. Ama bu sakız gibi erimiyor ağzımda. Sertleşmiyor da ama sert. Kas galiba. Yani hepsi kas ama daha işlevsel bir kas belki de, bilemiyorum, açıklayamadım. Bununla beraber mi yiyoruz?
Ha, bununla beraber yiyoruz normalde.
Bu nedir? Hamur.
Hamur normal.
Bu da at eti ama bunu atın hangi bölgesi bu bilmiyorum.
Bunu
Bunu biliyor musun hangi bölgesi atın?
Yok, bilmiyorum.
Bacak olabilir. Bunu kaymağa batırarak dedi. Bu şekilde.
Hı hı.
Böyle kaymak getirdiler. Bu kaymağa batırarak bu at etini yediğinizde bal tadı veriyor dediler. Bakalım öyle miymiş? Bu at eti olduğunu emin misin ya? Dana etine benziyor bu.
Evet,
Bu daha güzel. Bu dana etine benziyor hangi bölgesi ise. Yalnız kaymağa batırıp yediğimde hiç bal tadı vermedi. Ya onlar balı bilmiyor ya biz bilmiyoruz. <laughs>
Bize ama iyi tat var ya Kazaklarda.
Ha.
Ona bal diyor. İyi tat çıkıyor ya, iyi çok.
Ha, bildiğimiz bal değil yani.
Ha, ha. Mesela siz diyorsunuz ya Türkler o tatlı diyor ya bize bal diyor ona hepsine.
Yani muhteşem bir lezzet çıkıyor ortaya gibi. Tatlı. Ha, tatlı bir lezzet çıkıyor ortaya.
İyi ha, bal diyor o.
Onu demek istedi. Tamam, anladım. O yüzden bal kelimesini kullanıyorsunuz.
Evet.
Evet. Ağızda ilginç bir tat bırakıyor gerçekten.
Hmm.
Doğru.
Şey patatesini yine abi.
Patatası. Patatesler çok lezzetli ama. Burada öyle değil mi?
Hmm. Hmm, burada burada.
Soğanları da öyle. Sabah yediğimiz hamburgerde aynı bu soğanın karamelizesini kullanmışlardı. Çok lezzet katmıştı.
Beraber
Yerel üretim bunlar hep. Devam et. Benden de al. Ben bitiremem. Bu arada 3 parmakla yemek sünnet. 5 parmakla değil. Yani sünnet 3 parmak. 5 değil. Niye 5 parmak deniyor?
Elde beş parmak var ya, o yüzden.
İki elde de 10 parmak var.
Hı?
İki elde de 10 parmak var.
Böyle elle yiyeceksin de böyle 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 değil.
<laughs> 3 parmak diyebilirsin.
Hmm.
Ama sünnete bağlıyorsun olayı. Sünnet 3 parmak değil mi?
Ben sadece sünnet elle yiyor diye düşündüm. Ha, duydum.
Elle, ha.
Ama üç parmak.
Elle ama ben 3 parmak diye biliyorum sünneti.
Hmm.
Yani 3 parmakla yemek diye biliyorum böyle.
Hmm.
Ya şimdi Araplar pirinci mirinci falan böyle 5 parmağında kullanıyor açıkçası. Ben onu gördüm. Bu müzik Kazak müziği mi?
Evet. Beraber yeseniz patates, et, hamur, hamur.
Hepsi bir mi?
Beraber yiyeceksiniz böyle.
Ha, hepsini bir.
Ayrı ayrı değil. Ha.
Ayrı ayrı değil.
Ne ayrı ayrı değil.
Bu et güzel.
Hmm.
Etin güzel kısmı sana gelmiş ya.
O yüzden dedim abi değiştir abi. Bunu ye. Onu hemen beğeneceksin bu yemekte siz abi. Bunu yiyin abi.
Al ye buradan devam et.
Hmm.
Bekleme. Yemek şu an güzel gidiyor. At sütüyle tadını bozmak istemiyorum. <laughs>
Hmm.
Ah, bu çok sert, ben bunu yemem. Bunu da ye. Bak bu da çok güzel.
Tamam abi, tamam, tamam. Bunu ye ye ye.
Bundan yedim ben.
Abi bunu yersin abi.
Tamam.
Başka yemez abi. En meşhur bu abi, kazı.
Hmm.
Bunlar çok yenmiyor, sadece bunu yiyor.
Bu arada en meşhuru da bu. Bunu biraz önce anlatmıştık.
Hmm, kazı.
Atın bağırsağını temizliyorlar. Bizdeki kokoreç mantığı. Yalnız bağırsağın içine mumbar mantığında daha doğrusu İçine eti dolduruyorlar. Yağını da koyuyorlar. Sonra dilim dilim kesiyorlar bunu. Ama nasıl dolduruyorlar oğlum bunun içine? Ben anlamadım. Kıyma gibi bir şey değil ki bu. Bu kıyma gibi olsa içine doldursun bağırsağın.
Dolduruyor böyle.
Ha, büyük et olarak sokuyor.
Doldurur. Büyük böyle.
Bütün olarak sokuyor. Ha ha, anladım.
Böyle böyle pişiriyor.
Hmm.
Piştikten sonra böyle kesiyor kesiyor.
O da iyi bir yetenek ha. Vallahi çok iyi bir yetenek. Onu herkes yapamaz.
Böyle böyle. Mesela diyelim ki bir misafir geldi. Büyük büyük misafirler geldi. Bir de toplanıyor mesela 50 kişi, 60 kişi mesela. O zaman Kazaklarda sadece erkekler pişiriyor hep bunu.
Ha.
Kadın şey karışmıyor ona. Sadece erkek alır böyle şef. Ama böyle böyle yani yok.
Bu yemeklere kadınlar karışmıyor çünkü zor.
Zor.
Erkek yapıyor o yüzden.
Ama 10 kişi, 15, 20 kişi kadın yapıyor. Ama 50'den çok fazla olsa sadece erkek yapıyor.
Hmm. Ha, kadınlar yapabiliyor bunu. Ama az sayıda 5 kişi, 7 kişi, 10 kişiye kadar.
Yapabiliyor da az az. Çok kişi olan zaman onlar zaten dışarıda yapar.
20 kişi, 30 kişi oldu mu erkekler mi yapıyor?
Böyle kazan olacak.
Hmm.
Orada yapıyor.
Zor oluyor, anladım.
Böyle şey alacak, böyle yapıyor.
Karıştırmak gerekiyor.
Ha, evet.
Güç gerekiyor.
Güç gerek evet.
Burası yenmiyor değil mi?
Ha, orası öyle.
Şimdi etle bir yağını da yedim. Atın yağı da bir ilginç. Valla helva gibi gidiyor. Bu arada bu yenilen bindikleri atları yemiyorlar değil mi? Ayrı at mı yetiştiriyorlar onun için?
Zaten işte,
Сізде бәрі жақсы ма? Дәм, тамақ дәмі ұнап жатыр ма? Ас болсын.
işte <laughs>
Oturdu. Güzel. <laughs> Evet.
Тұрды?
işte 30
Damak tadı.
Ас болсын.
dakika tamam.
А, отырды. Ас болсын.
Eyvallah.
Zaten şu an kimse at bilmiyor abi. Böyle sürmüyor hatta.
Ha, bakar mısın? Bu at eti
Иә.
binilen atlar değil değil mi? Özel atlar. Onu bir sorsana.
Ha. Tamam, жылқының типа шабатын жылқылар ма,
Şeyde de videoda çekmiş olalım.
Жоқ, шабатын жылқы емес, кәдімгі фермада өсіріледі.
не ма? Onlar özel yetişiyor atlar yemek için.
Yemek için. Hı. Özel yetiştiriliyor.
Ama evet. O şey yılkılar var ya böyle.
Hı.
Onlar ayrı.
Onlar ayrı.
Zaten öyle yılkılar az ya şu an. Kimse öyle şey yapmıyor.
Bilmiyor zaten.
Bilmiyor zaten.
Anladım.
O yüzden yani öyle.
Айтып қойыңыз, ана не, жылқы қазақта да андай киелі жануар. Себебі біз байқаймыз да, түріктер, арабтар ат етін жемейді да, себебі киелі деп санайды.
Hı hı. Hı hı.
Бірақ біз де киелі деп санаймыз,
Hı.
Araplar yemiyor.
бірақ жанаймыз, жейміз. Ал?
Araplar yemez.
He.
Иә, арабтар жемейді.
O işte onu diyor.
Hı.
Araplar mesela Türkler yemiyor diyor.
Ha. Hı hı.
Ama o neden yemiyor? Çünkü Kur'an'da şeyde getiriyor ya. Yılkı biraz şey hayvan ya biraz.
Hı. Güçlü hayvan.
Güçlü hayvan, İslami hayvan.
Kullanılan bir hayvan. Hı. Hı.
Kazaklarda o var diyor. Biz de onu saygı ama yiyoruz diyor. <laughs>
<laughs> Biz sevdiğimizi yiyoruz diyor yani.
Evet. Evet.
Abi bunu ye, kaymaklı. Bunu kaymaklı ye abi.
Çok o çok. Sen orayı ye, ben bunu yerim.
Hmm.
Bu bana yeter. Daha fazlası şimdi midem bozmasın. Çok alışık değilim sonuçta. Sen niye soğan yemedin?
Hı?
Soğan.
Güzel mi?
Aslında bunun yanında böyle acı bir sos güzel gidebilirdi.
Bu işte acı.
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 Niye tek başına yiyorsun orada?
<laughs> Böyle kaldı hemen.
Önüne çekmişsin, niye bana vermiyorsun?
Allah Allah.
Ulan hiç görmedim ha. Vallahi görmedim. Bakayım, acı mı bu?
Hmm. O kadar acı değil, normal acı.
Tatlı bir acı. Bal acı.
Hmm. <laughs> Bazı.
Güzel, beğendim.
Hmm.
Domates, biber zaten.
Hmm.
Farklı bir şey değil. Şöyle gösterelim. Kapları çok güzel. Bu parmağımdaki şeyler de, boyalar da bundan kaldı.
Bundan kalmış. <laughs>
<laughs> Böyle bir
Tato var.
wow Elif yaptırdık. Kınadan. Ona değdi, elimize değdi.